Aferin çömezler. Hadi devam edin bakalım. Aferin. Aferin, sen böyle takıl. Evet. Oo! Görüyor musun nasıl düştü? Bak bak. Gülme komşuna gelir başına. Korktunuz değil mi? Evet bayanlar. Sizin için ne yapabilirim?
Biz ders almak istiyoruz.
Hay hay. O zaman okulumuza üye olacaksınız.
Haftada kaç gün gelmemiz gerekiyor?
Ücreti de söyleyin, ücreti de öğrenelim.
Evet. Ofisime buyurun. Rahatça konuşalım.
Bizden çok para almayın ama.
Hay hay.
<laughs>
Doktor hanım, bir kadından hoşlandığımda duygularımı asla ona açamıyorum. Yüzüme böyle lohusalar gibi al basıyor. Avuçlarım terliyor, kalbim çarpıyor ve dilim tutuluyor. Dahası hemen hapşırmaya başlıyorum.
Galiba sizin aşk alerjiniz var Feridun Bey.
Ama bunun önüne geçmeliyim. Çünkü kadınlar o zaman benimle alay ediyorlar. Hem durmadan aksırıp tıksıran hem de kekeleyen biri oluyorum.
Önce kendinize güvenseniz hiçbir sorununuz kalmaz. Önce özgüven duymanız lazım.
Duyamıyorum. Duyamıyorum. Eğer bir kadından hoşlanmazsam o zaman her şey yolunda gidiyor. Ama eğer onu arzuluyorsam, işte o zaman... Aç! O zaman hemen alerjim başlıyor. Aç!
Bugünkü seansımız zaten sona erdi Feridun Bey. Gerisini gelecek sefer anlatırsınız.
Ben ge- ge- gelecek ip, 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 iple çekeceğim. Aç!
Güle güle Feridun Bey. Hop! Ah! Kendinize güvenmeye çalışın. Ben size güveniyorum.
Aç!
Ah! At! Ah!
Bizler böyle parmaklar yukarı doğru çekili. Denge, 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 denge. Evet. Evet, bir daha. Tekrar hop. Tekme. Tekme.
Parmaklar yukarıda. Evet. Dizler böyle. Evet. Tamam. Çek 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 çek. Evet, dizler böyle doksan derece olacak. Güzel. Evet, sen de dur şöyle. Hı, güzel. Gücü bu bacakta topluyoruz, unutmayın. Evet, senin pozisyonun çok güzel. Şimdi gelelim sana. Didem'di değil mi? Vücudunu dik tut. Evet. Bacağını yukarıya. Evet, çok güzel. Aa, merhaba Aslı. Ha? E, işte böyle. Güzel. Devam et. Devam et. Evet. Güzel. Gelelim şimdi sana Lale. Hadi bakalım. Sen de arkadaşın gibi şöyle. Göğüsler ileride. Evet. Evet, güzel. Çok güzel. Evet. Aynen böyle arkadaşlar. Çok hoş. Evet. Evet.
Hocam, ben de çalışmalarınıza katılabilir miyim?
Nedir? Seninle daha sonra çalışacağız, tamam mı? Ben bu bayanlarla ilgileneceğim.
Bence onlara bunu uygulamalı göstermek daha iyi.
Nasıl yani?
Karşılıklı olarak. Örneğin siz bacak kaldırma çalışıyorsunuz değil mi? Ben hemen size göstereyim. Bakın bacağımı kaldırıyorum. Hemen vuruyorum.
Çok kötü düştü.
Şimdi yere düştü değil mi? Ne yapıyorum? Bir tane daha vuruyorum. Bu durumda kurban genellikle dur ya Aslı ne oluyorsun der.
Dur ya Aslı, Aslı ne oluyorsun be?
Demedim mi?
Bir dakika ya. Bir dakika be. Ya şurada ders veriyoruz herhalde değil mi? Oyunun sırası mı ya?
Bu şaşkınlık dönemidir. Bu genellikle zekaya göre on ila otuz saniye arasında sürer. Bu arkadaşta otuz saniye süremiz var. Geçirmemek lazım.
Dur yapma Aslı. Bak ben de başlarsan fena olur ha. Yapma yapma. İtme.
Gördünüz değil mi? Çok zevkli bir spor. Ee, denemek isteyen? Os. Şşt yabancı, söyle bana sen kimsin? Benim evde ne işin var? Öyle misin, böyle misin? Annem babama kocam dedim, sokakta görsem tanımazdım. Denize düşen yılana sarılır ama hiç şımarma, adamım değilsin.
Hey, kadınım.